Takip etmemizi bekliyor. Hepinize başarılar diliyorum. <coughs> Sözlerime son verirken en kalbi duygularla selamlıyorum. <coughs> Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun. Milli takımımız Almanya'da yarışacaktır. Avrupa Türklüğünü her maça davet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanım, hitabınız için şükranlarımızı sunuyor. Başka bir talimatınız yoksa toplantıyı kapatıyorum, arz ederim.